Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel, çok beğendiğim bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizlere göstermek için güzel bir örnek hazırladım yine. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Önce tığlamamı göstermek istiyorum. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önce paylaştığım, detaylarımı anlattığım videomu izleyebilirler. İkişer zincir çekerek yazmamın kenarlarını tığladım. Kenarlarını tığlamak için kullandığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil arkadaşlar. Yazmamın içerisindeki çiçeklere göre iplerimi hazırladım ama bu, bu yazmaya bu örnekle devam etmeyeceğim için mavi ve laciverti kullanmayacağım örnek gösterirken. Altın Başak beş numara pembe ipim var. Her zaman, her seferinde söylediğim gibi her zaman büyük boy almayı tercih ettiğim ipim. Ee, ve yanında da mor tonuna uygun, şuradaki şöyle göstereyim, mora uygun Altın Başak yine seksen numara mor kullanacağım. Ee, yazmamın zemini krem rengi. Altın Başak krem rengi, e, üzerinde krem yazan kremi kullanıyorum. Bu oyada e, renklerin yanında krem de kullanarak devam edeceğim. Hemen tığımı da göstereyim arkadaşlar. Tığım yirmi bir numara. Şöyle göstereyim. yirmi bir numarada bir tığ kullanıyorum bugün bu örneği yapmak için. Hemen örneğime başlamak istiyorum. Çimenimi örmek için önce ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenin yapılışı hiç zor değil. Kolay bir çimeni var arkadaşlar. Çiçeği iki renkle uğraştıracak gibi düşünebilirsiniz çimene göre. Geldim. Tığ battımın altından giriyorum. Bu şekilde ipimi tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Çok büyük olmayan küçük bir örümcek yaptım burada. Sonra iki defa doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İki çıktım, iki çıktım, iki çıktım bu şekilde. Üstüne iki tane zincirimi çektim. Bir doluyorum. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Çok fazla uzatmadan, uzun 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 olmasın, minik minik trabzanlar yapıyorum. Buraya az önce yaptığım trabzanımın önünden girerek yedi tane yapacağım. Şu anda ben dördüncüyü yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine bir defa doluyorum. Beşinciyi yaptım. Yine iki iki çıkarak altıncı, en son yedinciyi yapıyorum. Yedinciyi yaptım. Şöyle düzeltiyorum çekerek ve bir sonraki tığ battının altından girerek bu şekilde tutturdum. Çiçek yuvaları arasında bu çimenden ben üçer tane yaparak devam edeceğim. Şimdi hemen çiçek yuvamı yapmak istiyorum. Önce bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki bu şekilde bir sonraki tığ battının altından girip tutturdum. Burada arkadaşlar üstüne yine bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Şurada yaptığımız gibi.
Bu örümceğimi yaptıktan sonra bir kez doluyorum. Tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. İkinciyi de boş bıraktım. İkincinin bittiği yerde sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Zincirimin altından giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Yine zincirimin altından girdim. iki iki çıktım. Aynı şekilde bir kez daha. Yani bir tane tığ battıdan, bir tane sık iğneden, üç tane zincirin altından, bir tane daha sık iğneden toplamda beş tane oluyor trabzanımız. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Diğer yönümü dönüyorum. İlk yaptığım trabzanımın tepesine zincirimi tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar düz yönümü döndüm. Bir defa doluyorum. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çektiğim dört zincirimin boyuna uygun şekilde trabzanımı yapıyorum. Burada trabzanımı yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi birinci sık iğnem sayıyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Altı tane trabzanımın önünden girerek sık iğne yaptım. Düzeltiyorum. Yedinci sık iğnemi yuvadan yaptım. Böylece bir dal yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine buradaki sık iğnemi de altıya tamamlayacağım. Şu anda üç oldu benimki. dört oldu. beş oldu. altı. Düzelttim. Yine yedinciyi de yuvadan yaptım. iki, üç, dört zincir çektim. Bir kez doluyorum. Yine trabzanımı yaptım. Üstüne yine beş zincirimi çekiyorum. Geri dönüyorum. Buradan da altı tane sık iğne yaparak yine yuvaya kadar ineceğim. En son yuvaya da sık iğnemi yaptım. Burada bir tane üstüne zincir çekiyorum. Başlarken yaptığım gibi çok büyük olmayan bir tane örümcek yaptım. Aynen başlangıç bölümünde olduğu gibi hemen dibindeki ve bir sonraki tığ battıyı boş bıraktım. Sıradaki tığ battının altından girdim. Bu şekilde örümceğimi tutturdum ve yuvam hazırlanmış oldu. Şimdi yeniden başlarken yaptığımız çimenimizden yapacağız. Bu çimen içinde bir tane zincir çekerek başlıyorum. Çünkü, çünkü iki tane üst üste örümcek olacak. Genişlemesin, düzeni bozulmasın diye bir tane arada zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki kez doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. iki, iki, iki çıktım. Üstüne iki tane zincir çekiyorum. Yine bir kere dolayıp ikişer ikişer çıkarak Trabzanımdan aşağıya doğru yedi tane yapacağım. Şu anda benimki dört tane oldu. beş, altı, yedinciyi tekrarlayacağım. yedi. Düzeltiyorum ve bir sonraki tığ battıdan tutturdum. Şimdi çiçek yuvaları arasında az önce de söylediğim gibi üç tane bu çimenden bir tane çiçek yuvası olacak şekilde yapıp devam ediyorum. Ben bir tane daha yapayım yanına. Zaten dediğim gibi iki tane göstereceğim. Ee, bir tane daha yapayım. Sonra üst kısmının yapılışıyla birlikte devam edelim. Ben çiçek yuvamın yanına bir tane daha hazırladım arkadaşlar. Bu çimenle yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Eğer e, sık buldum, ben biraz daha seyrek olsun, seyrek yapmak istiyorum ya da çok seyrek olmuş biraz daha sık olsun diyorsanız arada kalan çimen sayısını istediğiniz şekilde değiştirip ayarlayabilirsiniz. E, hemen üst kısmının yapımıyla devam etmek istiyorum. Üst kısmında önce krem rengi olan bölümü öreceğim. Daha sonra renkli kısmıyla devam edeceğim. Hemen krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şimdi çiçek yuvamın ucuna üç tane dal yapmıştım. Bu dallardan netleştirelim birazcık daha güzel görünsün. Birinci dalımdan giriyorum. Bu birinci dalıma bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip geri dönerek beş tane yaprak yapıyorum. Yani burada küçük bir çiçeğim olacak bu dalımın ucunda. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine yuvaya döndüm. Sık iğne ile tutturuyorum. Yine beş zincir çekiyorum. Yine aynı yere geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine geri döndüm. Şu anda dört yaprak oldu. beş tane zincirimi çektim. Yine beş tane yaprağım oldu. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ortadaki dalıma geldim. Burada da yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine yuvaya döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine yuvaya döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine yuvaya geliyorum. Burada şimdi bir de ortadaki bu ortadaki dalıma üç yaprak yaptım. Fark ettiyseniz ortadaki çiçeğime şöyle bir geri dönüş yapıp sık iğne ile dolduracağım. Bunun için on dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir. on dört zincirimle oyamın ters yönünü dönüyorum. Ters yönde çiçek yapraklarımın önünden şuradaki zincirimi de aşarak direkt yuvaya giriyorum, yeşil yuvaya. Ve yeşil yuvadan sık iğne ile on dört zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Düz yönünü döndüm. on dört zincirim. Şu çiçeğimi öne doğru büküyorum. Tığ takılmasın diye.
yirmi tane sık iğne dolduracağım arkadaşlar. bir, iki, hızlı hızlı sayarak yapacağım ben. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane sık iğnemi yaptım. Böyle dış kısmı, çiçeğimin dış kısmında bir halkası var. yirmi tane yaptıktan sonra yine şu alttaki yeşil yuvadan tutturuyorum sık iğne yaparak. Üstüne yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradaki dalımın ucuna geldim. Sık iğne ile dört zincirimi tutturuyorum ve burada bir, iki, üç, dört, beş zincir bir sık iğne yaparak başlarken yaptığımız dalımızın ucundaki çiçeğimizden bir tane de buraya yapıyoruz. Yine iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şu anda dördüncüyü yapıyorum. Aynı şekilde sonuncuyu da yaptım. En son bitirirken burada bir tane zincir çekiyorum sıkıca, ipimi keseceğim. Burayı yaptıktan sonra üst kısmı kalıyor arkadaşlar. Hemen üst kısmına geçelim. Üst kısmı için ben pembe rengimi hazırladım. Pembe ipimi. İlmeğimi oluşturuyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Beyaz kısmı yapıldığında görüntüsü bu şekilde oluyor. Şimdi üzerinin gerçek süslemesini yapalım. Şuradaki birinci sık iğnemden giriyorum. İki tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir yandaki sık iğneden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doluyorum. Yine bir yandaki sık iğneden önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine bir defa doladım. Yine aynı trabzan düzeniyle üçüncü trabzanımı da yaptım. üç tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Kapatma noktası önemli burada. En son trabzanımı hangi sık iğneye yaptıysam o sık iğneden kapatıyorum. Eğer bir yandaki sık iğneden yaparsanız böyle, e, aralıklı durur. Çirkin duruyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum ben. İki tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki sık iğneden yine önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa doladım bir sonrakinden.
Yine bir defa doladım. Bir sonrakinden. üç tane oldu. Üstüne üç zincir çekiyorum. En son kullandığım trabzan yaptığım sık iğneye zincirimi tutturuyorum. Yine bir iki zincir çektim. Bir kere doluyorum. Sıradaki sık iğneden girdim. Bir kere doluyorum sıradakinden. Bir kere doluyorum yine sıradakinden. Bu şekilde üç trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. En son kullandığım sık iğneden de bu üç zinciri tutturuyorum. Yine iki zincirle başladım. Yine bir kere doluyorum. Aynı düzende, aynı sayılarla devam ediyoruz. Verdiğim sayılara göre giderseniz sık iğnelerin sayısı ve çiçek yapraklarının sayısı denk düşüyor. O konuda bir sorun çıkmaz. Üstüne üç zincir çektim. En son kullandığım sık iğnemi kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine bir, iki zincir çekiyorum. Bir kere doladım. bir, iki, iki çıktım. Bir kere doladım. Bir kere doladım yine. Yine aynı şekilde bir, iki, iki çıktım. Burada üç zincirle en son kullandığım trabzanımın olduğu sık iğneden tutturuyorum. Yine iki zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bir yapraklık yerimiz kaldı. Bir defa doluyorum sıradaki sık iğnemden girdim. Yine bir kere doladım. bir, iki, iki olacak şekilde çıkıyorum. Yine aynı şekilde üçüncü trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç zincirle son yaptığım trabzanıma tekrar son trabzanımı tutturduğum sık iğneme tekrar giriyorum. En son burada üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi keseceğim şimdi. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Bittiği zaman bu şekilde görünüyor. Ben bu sıklıkla yapmayı uygun gördüm. Dediğim gibi siz isterseniz aradaki çimenin sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde sıklığını ayarlayabilirsiniz. Hem bu oyamın hem şimdiye kadar videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğrafları için de Instagram'da beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Şöyle de göstermek istiyorum. Bu şekilde de gayet güzel görünüyor. Kalıp gibi bir örnek oldu. Hepinizi hem Instagram hesabıma bekliyorum hem de kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı dilerim. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Bir oyayı denemeden, örnek mendilinin kenarında sayılarını muntazam bir hale getirmeden zaten sizinle paylaşmıyorum. İnşallah yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.